Akıllardaki tek soru. Satış yapmaya başladınız veya satış yapacaksınız. Peki şirket kurmamız gerekiyor mu? Hayır arkadaşlar, şirket kurmanıza gerek yok. Çünkü eğer sizler evde takı, mum ve bunun gibi işler yapıyorsanız vergi muafiyetinden faydalanabiliyorsunuz. Ve sadece internetten satış yapıyorsanız, internet değil kermes yoluyla da satış yapmak istiyorsanız kermes veya pazar yoluyla, onun için de farklı bir yine vergi muafiyeti mevcut. Ama onda yalnızca internetten satış kısmı yok. Yine aynı şekilde internetten satış olan kısmında da, yani 9'a 10 diye geçen kısımda da pazarlara çıkmanız yasal değil. Peki neden vergi muafiyeti almalıyız? Çünkü devlet diyor ki size, sen bir satış yapıyorsun, senin cebine bir para giriyor. Bu yüzden de gidip benden ayrı bir şekilde paranı cebine sokma diyor <laughs> işin aslı. Ve ayrıyeten de senin yükümlülüklerin var. Belli bir şekilde vergi ödemek zorunda. Ama bunu vergi ödeme şeklinde yapmıyor devlet size vergi muafiyetinde, sadece %4 stopaj şeklinde yapıyor. Peki bunu nasıl yapıyorsunuz? Öncelikle e-vergi sitesine ya da GİB'e girip ondan sonra GİB'e girdikten sonra da ChatGPT yardımıyla bir dilekçe oluşturup, ama bunları yapmadan önceki en büyük noktalardan birisi internet sayfanızın açık olması lazım. Bu internet sayfası da Shopier, Dolap, Gardrops gibi platformlar olabilir. Bunlara ürünlerinizi yüklemeniz lazım. Yaptığınız ortamın fotoğraflarını çekmeniz lazım. Ürünlerin fotoğrafını çekmeniz lazım. Ve dilekçenizi oluşturup bu dilekçeyle birlikte ekler kısmı ile birlikte eklere yüklediğiniz zaman zaten sizi vergi dairesine arıyorlar. Peki çalışanlar da bunlara başvurabilir mi? Evet, başvurabilirsiniz ki ben de şu anda SGK'lı bir çalışanım. Kendi şahıs şirketimi kapattım, SGK'lı bir işe girdim ve daha sonrasında vergi muafiyetinden faydalanmaya başladım. Aslında basit bir işlem. Zaten vergi dairesinden aradıktan sonra da sizi yoklamaya çağırıyorlar ve yoklamaya çağırdıktan sonra da ürünleriniz ile birlikte gidip onları gösteriyorsunuz. O gün direktmen imzalar hallediliyor. Belgenizi alıyor. Belgenizi aldıktan sonra da bir devlet bankası, bunlar Halkbank, Ziraat Bankası veya Vakıfbank olabilir. Ticari kısmına gidip bu belge ile birlikte hesap açtırtıyorsunuz. Ve nereden satış yapıyorsanız artık oranın IBAN'ı o ticari hesaba bağlı oluyor. Peki Bağkur geçerli mi? Hayır, Bağkur bağlanmıyor. Çünkü siz bir esnaf veya bir şirket isteğe bağlı sigorta yaptırtabilirsiniz.